Akıllı bal arısı başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Canlar, oyun başladı.
Bu oyunda sen aklından bir nesne tutacaksın ve ben sana sorular sorarak aklından tuttuğun nesnenin ne olduğunu bilmeye çalışacağım.
Akıllı bal arısı kendini tanıtıyor. Anlatacağım oyunu.
Şimdi senden
Çok akıllı.
<laughs>
aklından bir nesne tutmanı istiyorum. Fakat bu nesne hepimizin bilebileceği bir şey olsun.
Tamam.
Kişi ya da yer adı gibi özel isimler olmasın.
Aklıma ne geldi biliyor musun? Yaklaş.
Eğer aklından bir nesne tuttuysan başla butonuna bas ve oyun başlasın.
Tamam. Aklımızdan tuttuğumuz şey, size de söylüyorum canlar, bal. O duymasın. Güzel. Tamam, bir balı deneyelim. Gerçekten bilebilecek mi? Basitle başlamak istiyorum.
Bu şey esnek ya da yumuşak bir şey mi?
Hadi bakalım.
Sıkılınca kırılmadan şekil değiştirebilir mi?
Yani bal sıkılınca kırılmadan şekil değiştirebilir.
Evet.
Evet.
Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey?
Yani evet, bal genelde mutfakta bulunur.
Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi?
Evet, yiyilip içilebilen bir şey.
Tarlada ya da ağaçta mı yetişir?
Yani ağaçta yetişmez. Ağaçta bazen arılar kendilerine kovan yaparlar ama yani ağaçta yetişmez.
Bu ağaç vermiyor ki, arılar yapıyor.
Ha, bence de hayır.
Genellikle beyaz renkli midir bu şey?
Hayır, sarı renkli.
Peki tatlı bir şey mi bu?
Evet, evet, tatlı renkli.
Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük?
Neye göre? Kavanoz şeye koyarsan, çay kaşığına koyarsan küçük. Ama kavanoza koyarsan büyük. Emin değilim diyorum.
Evet.
Emin değilim.
Ortalama bir mahalle marketinden ya da manavından satın alınacak bir şey mi bu?
Yani markette var.
Marketten alırız ama manavdan alamayız.
Şeyi merak ediyorum. Diğerinde beklediğimiz zaman çay bardağı sıkılıyordu. Bu ne yapıyor acaba?
<laughs>
Ya bekleyince canlar akıllı bal arısı ne yapacak bak bu. <laughs> Sıkılıyor bak.
Yavaş yavaş o da sıkılıyor.
Aha, süren geçiyor diyor.
Süren geçiyor. Hadi cevap ver diyor.
Burada da eklemişler. Aa, süre şeyi yapıyor. <laughs> Zaman geçiyor diyor.
Süren gidiyor.
Of.
Of dedi.
<laughs> Elini vurmaya başladı, sıkıldı gitti. Tamam tamam dostum, geldik geri.
<laughs>
Evet, bulunabilir.
Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi?
Yan kavanoza koyarsan taşırsın. Ama çok cebine böyle konup taşılacak bir şey değil bal.
Hayır.
Emin değilim.
Bu şey genellikle yuvarlak mıdır?
Ya ne emin değilim. Hayır, şekli yok.
Değil. Şekli yok. Hayır.
Bu şeyin genellikle bir kapağı var mıdır?
Hayır.
Hayır.
Yani kavanozun içine koyunca oluyor ama o olmuyor.
Genellikle yazın mı görünür ya da kullanılır?
Hayır. Yani yazın daha çok arılar bal verir ama bence hayır.
Hayvanların ürettiği ya da hayvanlardan üretilen bir şey mi bu?
Evet, evet, bence yaklaşıyorsun.
Evet.
Kırmadan, kesmeden kola şişesinin içine sokulabilir mi?
Evet.
Evet, evet.
Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi?
Hayır.
Hayır.
Evet, şimdi düşünme zamanı.
Ya ben bilebilecek mi çok merak ediyorum.
Sorularıma verdiğim cevapları biraz daha düşünmeliyim.
Çok, çok düşündüm.
Buldum.
<laughs> Bakalım bulabilecek mi canlar, merak ediyorum.
Bu mu?
Wow, buldu.
Helal olsun, gerçekten bildin.
Bildim. Yaşasın bildim. İşte bu yüzden arkadaşlarım bana akıllı bal arısı diyor.
Evet, bildin.
Sen de benim kadar akıllı olmak istiyorsan her gün buram bal yemelisin.
<laughs>
<laughs> Bak ne diyor, bu oyun Buran Bal için geliştirilmiş.
Bir kez de oynayalım mı? Ne dersin?
Yani aslında bir reklam oyunu yapmışlar, güzel yapmışlar.
Evet.
Canlar tekrar oynayalım.
Eğer aklından bir nesne tuttuysan başla butonuna bas ve oyun başlasın.
Hazırsan başlayalım. Bence neyi soralım biliyor musun? Bulaşık deterjanı soralım. Niye bulaşık deterjanı? Çünkü birçok şeyle karışabileceğini düşünüyoruz.
Hadi bakalım.
Güzel.
Mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey?
Yani genelde sığar, yani kapları küçüktür.
Büyüklük olarak evet.
Bizim aklımızda tuttuğumuz bu küçük boylardan. Evet diyeceğim.
Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey?
Evet.
Mutfak diyor, bak yaklaşıyor. Bir sonrakini mutfak seçmeyelim.
Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi?
Hayır.
Hayır, yiyilip içilemez.
Bu şeyin içine bir şey konulur mu?
Yani kendisi deterjan zaten.
Deterjan konmaz.
Hayır diyorum.
Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi?
Hayır. Ya bulaşık deterjan cebinde ne işi var ya?
Yani aslında ne işi var da taşıyabilir misin diyor.
Bu şey esnek ya da yumuşak bir şey mi?
Taşıyabilirsin.
Evet evet.
Evet, evet, sıkılmadan değişir.
Sıkılınca genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin?
Hayır, hayır.
Genellikle beyaz renkli midir bu şey?
Ya genelde yeşil olur, sarı olur.
Rengi değişiyor ya.
Hayır, beyaz görmedim ben.
Hayır.
Bu şeyin deliği var mıdır?
Deliği var mıdır diyor.
Yani bulaşık deterjanının kabını yani nasıl sorduğumuzla bekle.
Hayır. Kabı sormuyoruz.
Sen direkt deterjan olarak soruyorsun.
Deterjanı soruyoruz ya. Evet.
Bulaşık deterjanı.
Bu sıvı şeyi soruyorum.
Sıvı halini hayır.
Ortalama bir banyoda ya da tuvalette bulunabilir mi bu şey?
Hayır. Bulaşık deterjanın banyoda ne işi
Bulaşık deterjanı.
Birine hediye olarak verilebilecek bir şey mi?
var?
Hayır.
Peki suyla
Evet.
Evet, evet deterjan.
yıkanır mı? Bu şey bitki ya da hayvan gibi
Hayır.
Hayır.
canlı bir şey mi?
Değil.
Değil.
Peki vücudun bir parçası mı bu şey?
Hayır. Değil değil.
Hayır.
Bu şey genellikle yuvarlak mıdır?
Hayır.
Hayır.
Kırılmadan katlanabilir mi bu şey?
Evet.
Evet, çünkü akışkan yani canlar.
Bu şey giyilebilir ya da vücuda takılabilir mi?
Hayır. Hayır.
Hayır.
Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey?
Bence kafası çok karıştı.
Bulamayacak.
18. soruda bulamıyor.
Temizlik yapmak için kullanılır mı bu şey?
Yaklaştı bence.
Evet, şimdi düşünme zamanı.
Temizlik derken
Ama sabun falan derse de ben yine kabul ederim ya.
Sorularıma verdiğim cevapları biraz daha düşünmeliyim.
Sıvı sabun falan.
sıvı sabun değil, bulaşık deterjanı kabul etmem.
Buldum.
Ya bence direkt bulaşık deterjan demez yani.
Bakayım, çok az bir şey yazdı.
Bu mu?
Sünger.
Sünger. Hayır,
Ne?
Bilemedim.
bilemedin.
Bilemedim mi?
Bir tahmin hakkı daha ver. Aa, keşke gösterseydik animasyon.
Evet, bu kez doğru cevabı biliyorum.
Çok üzülmüştü.
Hadi bakalım ne gelecek?
Nasıl ya? Soru sormadan mı tahmin ediyor?
Bir tahmin hakkı dedik.
Kumaş.
Kumaş.
Bu şey bu muydu?
Bilemedin.
Hayır, bilemedim mi? Ama bildiğimden neredeyse emindim. Çok zor bir nesne tutmuşum galiba. Ya da cevaplardan birini yanlış vermiş
Galiba.
<laughs>
olabilir misin?
Hayır.
Hayır, biz yanlış, bize suç atıyorsun şu an.
Tekrarlayalım.
Biz yanlış vermedik.
Bak bu kez bilebileceğim. Göreceksin. Lütfen bir kez daha.
Hadi bakalım. Canlar, düşündük ki televizyon kumandası hem zor olur hem mutfakta bulunmuyor hem de bizce bilemez. Deneyelim. Ya sizin de öyle bir sonraki bölüm olsun ve şunu sorar mısınız dediğiniz şeyler varsa lütfen yorumlara yazın.
Eğer aklından bir nesne
Evet. Tamam.
Tuttuk biz, tuttuk biz hazırız.
tuttu. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi?
O işi.
Ya bizi dinliyor bu.
Evet dinliyor.
Bu soru direkt yani
Evet. Biliyor.
Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey?
hayır. Hayır ama elinde tutman yani direkt çarptı.
Cebinde taşıyabilir misin bu
Evet.
Evet, istersen taşıyabilirsin.
şeyi? Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı
Yumurtadan.
Hayır, daha büyük.
küçük?
Evet.
Kırılmadan katlanabilir mi bu şey?
Hayır.
Hayır.
Kırılıyor bu.
Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır?
Hayır.
Yani sapı yok. Tutacak yeri var ama sapı yok bence.
Bu şey esnek ya da yumuşak bir şey mi?
Hayır.
Sıkılınca kırılmadan şekil değiştirebilir mi?
Hayır. Hayır.
Bu şey genellikle metalden mi yapılır?
Metal değil de plastikten yapılır.
Plastik, metal değil.
Hayır.
Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin?
Dört köşesi var sayılır yani.
Evet.
Camdan yapılmış bir parçası var mı?
Hayır, hayır.
Hayır.
Dışarı çıkarken yanına alınması gereken bir şey mi bu?
Bence bunu da bilemeyecek.
Bu şeyin içine
Hayır.
Yani bazı babalar alabilir.
bir şey konulur mu?
<laughs> Hayır.
Pil ya da elektrikle mi
Elektrikle mi çalışır?
Bu şey ses
çalışıyor?
Evet.
çıkartmak ya da müzik dinlemek için kullanılır mı bu şey?
Yani onlara aracı olur. Hayır.
Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi bu?
Hayır.
Peki düğmesi var mı bu şeyin?
Evet.
Evet.
Ortalama bir oturma odasında
Oturma odası.
Bence bilecek canlar ya.
bulunabilir mi bu şey? Genellikle beyaz renkli midir bu şey?
Hayır.
Hayır.
Birine hediye olarak verilebilecek bir şey mi?
Hayır.
Hayır.
Evet, şimdi düşünme zamanı.
Bence bildi yani, oturma odası düğmesi var yani, bu iki cümle yeter zaten.
Sorularıma verdiğim cevabı doğrulayıp biraz daha düşünmeliyim.
Dört köşesi var falan. Kırılabiliyor.
Buldum.
Hadi yaz bakalım.
Ya bence direkt bildi canlar.
Kumanda.
Bu mu?
Bak. <laughs> Evet.
Buydu, bildin, aferin, güzel.
Bildim! Yaşasın, bildim!
Yaşasın, yaşasın.
İşte bu yüzden arkadaşlarım bana akıllı bal arısı diyor.
Biraz önce bilememiştin
Akıllı bak.
Sen de benim kadar akıllı olmak istiyorsan her gün buram bal yemelisin.
ama. Ah buram bal. <laughs>
Bir kez de oynayalım mı, ne dersin?
Canlar şu an yine düşündük, bizce tornavidayı bilemez diye düşünüyoruz.
Eğer aklından bir nesne bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi?
Başla. Evet, yine güzel
Evet.
Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey?
bir şeyle başladı.
Hayır.
Hayır.
Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi?
Taşıyabilirsin tornavida.
Bu şey ortalama Bir yumurtadan daha mı küçük?
Yan boy olarak yumurtadan daha büyük. Hayır diyorum.
Evet.
Kırılmadan katlanabilir mi bu şey?
Hayır.
Hayır.
Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır?
Evet. Bu sefer sapı var.
Var.
Bu şey genellikle metalden mi yapılır?
Evet.
Sivri ucu var mı bu şeyin?
Yaklaştı bence, evet.
Daha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi?
Hayır.
Hayır.
Tamirat ya da tamirat.
Evet.
<laughs>
Dışarı çıkarken yanına alınması gereken bir şey.
Ben çok hızlı bilecek. Hayır.
Çalışma masasında bulunabilen bir
Ya bu çalışma
Hayır.
şey mi bu?
Ne masası olduğuna bağlı.
masası normal çalışma masasıysa değil ama bu çalışma masası tamirat işleri yaptığım masaysa emin değilim diyorum.
Hayır.
Birine hediye olarak verilebilecek bir şey mi bu?
Ya kimse kimseye tornavida vermez bence.
Yani.
Bu şey
Hayır.
Vermeyin de zaten.
esnek ya da yumuşak bir şey mi?
Hayır.
Hayır.
Evet, şimdi düşünme zamanı.
Bu ya çok az sordu.
Evet.
Sorularıma verdiğim cevapları biraz daha düşünmeliyim.
Çok az sordu. Bilebilirse helal olsun.
Hadi bakalım.
Bence bilemeyecek. Çok az sordu.
Buldum.
Buldum.
Geliyor. Tornavida.
Bu mu?
Hayır.
Tabii.
Ama alet çantası metal falan dedik.
Bilemedin.
Bilemedin.
Ne?
Sapı var dedik.
Bilemedim mi? Ama bana bir tahmin şansı daha verirsen bak bu kez bilebileceğim.
Bal yiyor.
<laughs>
Aklı yerine geliyor.
Evet, bu kez doğru cevabı biliyorum.
Bence yine bilemeyecek canlar ya.
Bence de bilemeyecek.
Çok aklı karıştı.
Sapı falan var dedik ya. Demir dedik. Sivri ucu var dedik.
Bu şey bu muydu?
Hayır.
Hayır canlar, yine bilemedi. Ya yorumlarda bir sonraki bölümü olsun ve şunu sorun diye belirtirseniz onları soracağız canlar. Devamı gelsin isterseniz de güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.